Yayınıma hoş geldiniz. Hakan Fidan Azerbaycan'da. Hakan Fidan Azerbaycan'a çıkarma yaptı. Peki neden? Konu başlıkları neler? İşte bu konulara değineceğimiz yayınıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma önce abone olmayı ve bu yayını beğenmeyi unutmayın. Şimdi konumuza geçiyoruz. Hakan Fidan çantasında Zengezur koridoru ile ilgili gelişmeler ve bunun yanında iki ülke arasındaki askeri anlaşmaların ve ilişkilerin çoğaltılması, Zengezur'daki koridor sürecini hızlandırmak var. Ayrıca bölgede yeni oluşacak Ukrayna ve Rusya'nın savaşının bitme noktasına gelmesi yeni denklemlere karşı hazırlıklı olmak anlamına taşıyor. Muhtemelen TÜRKİYE Şuşa'ya üs istiyor. Evet, TÜRKİYE Şuşa'ya üs istiyor. Bunu yeni gelişen denklemlerin iki Türk devletinin sürprizlere hazırlıksız yakalanmaması yönünde. Putin konuşmuş bugün. Putin konuşmasına konuştu ama Rus'u bizi iyi tanırız. Övgüler yağdırıyor. Ama aynı övgüleri Ukrayna'yı yendikten ve belli toprakları işgal ettikten ve bunun kesinliğini kazandıktan sonra da yapacak mı? Hayır, yapmayacak. Yani demem odur ki Hakan Fidan'ın bir devlet başkanı edasıyla buraya gelmesi ve karşılanması da tabii ki ayrı bir denklem. Yani bu da önemli bir denklem. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın da bildiğiniz üzere Devlet Şeref Madalyası ile ödüllendirdiği bir isim. Yani burada kartlar bir şekilde Kafkasya'da yeniden karılıyor. Şu anda bu yürüyüş bir başka yürüyüş. Bu yürüyüş Kafkasya'da Türk'ün hakimiyet yürüyüşü. Gördüğünüz gibi burada kararlılık, burada tabii ki cevallik ve tabii ki dünyaya mesaj var. Biz iki kardeş ülkeyiz. Aramızı kimse bozamaz. Ne İran ne Rusya. Biz iki kardeş ülke olarak kader birliği verdik. Ve bu denklemde Türkiye'nin Kafkasya'da askeri üssünün yanında Ermenilerin bu süreçte daha hızlı sonuçlar alabilmesi, Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın Ermenistan'ı tabii ki bu yönde etkilemesiyle mümkündür. İç politikada çok yoğun bir baskı yaşayan Paşinyan'ın iyi şeyler başaramayacağı düşüncesi de tabii ki yüreğimizde. Yani biz şu anda Aliyev'in buradaki karşılaması tabii ki bir gerginlik var. Aliyev'in şu andaki yüz hattı yaslanmış vaziyette ama yüzünde bir gram gülümseme yok. Yani burada Sayın Aliyev neyin mesajını veriyor?
Burada neyin mesajını veriyor? Yani bu da tabii ki bizi bir nebze tabii ki gelişmelerin ciddiyeti, Orta Doğu'daki haklı ve dik duruşumuz mu bu yüzün nedeni? Yani bize çok gülümserse Orta Doğu'daki o ülke ne yapar? Gücenir mi Azerbaycan'a? Biliyorsunuz hangi ülkeyi kastettiğimi. Şu anda Ceyhun Bayramov çok sıcak bir karşılama yapıyor. Evet ve özellikle Sayın Ceyhun Bayramov'la dediğim gibi burada Ermenistan'la sınırların belirlenmesi, Türkiye'nin Şuşa'da üs kurması, Azerbaycan'ın çeşitli bölgelerinde üs kurması ve olası bir saldırıya karşı tüm Azerbaycan'ı koruma görevi. İran'a güven var mı? İran dün bir şey söyler, ertesi gün unutur. İran böyle bir ülke. Türkleri sever mi İran? Hayır. Biz bu görüşmeleri bunun için yapıyoruz. Biz bu görüşmeleri gördüğümüz tabii ki bu tehditleri bertaraf etmek için yapıyoruz. Can Azerbaycan'ım, rahat ol, müsterih ol. Çünkü bil ki artık Türkiye, evet Türkiye özellikle bundan sonraki süreçte ve çok daha güçlü adımlarla ne yapacak? Mesajlarını verecek. Bu fırtına başka bir fırtına. Türklerin fırtınasına güçleri yetmez. Paşinyan'dan bu sözler dökülmüştü dün. Yani daha yeni açıklamalar. Paşinyan diyor ki Ermenistan'ın Azerbaycan ve Türkiye ile sınırları 30 yıldır kapalı. Sınırların açılması için somut adımlar atmaya hazırız. Bakın, bunun adı Zengezur. Bunun adı Zengezur. Paşinyan razı. Fransa'sı şunu bunu itiraz ediyor, karıştırıyor, silahları yolluyor. Yeniden Şahin moduna geçmesini istiyor Fransa Ermenistan'ın. Ama ne yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın başaramayacaklar. Demir yoluyla ne diyor? Tovuz'a, Nahçıvan'a, Gazah'tan bütün bölgelere yollar açılacak. Yani Paşinyan Ermenistan'ı bir makus talihten kurtarmak istiyor. Fakirlik girdabından. Ermenistan'da fabrika mı var? Ermenistan'da hiçbir şey yok. Bu sebeple Paşinyan, evet Paşinyan şunu biliyor ki artık ama artık bir dönüm noktasındayız. Eğer Türkiye ve Azerbaycan'la anlaşırsak Ermenistan'ın geleceği açılır.
Ticaret, zenginlik ve ürünler bolca akar. Ama biz bunu yapmazsak kapalı bir ülke olarak kalırız diyor. Paşinyan'ın Türkiye ile yakınlaşmasına karşı olanların mecliste konuşma yaparken ışıkları kestiği iddia edilmişti. O görüntüleri getireceğim ekranlara. Yani adama bir rahat yok. Ne zaman Türkiye ve Azerbaycan'la normalleşelim diyor, iç dinamiklerde, mecliste, konuşma yaptığı her yerde bir aksilik çıkıyor. Tesadüf olamaz. Gelin tam konuşmasını yaparken Paşinyan'ı küçük düşürücü ve düşürme amaçlı yaptıkları hamlelerden bir tanesi. Gördünüz. Çok komik bir an. Işıklar gitti. Paşinyan şaşkın şaşkın bakıyor. Yani bir anda geldi. Evet, şu anki görüntüler. Yani bu görüntüler özellikle elektrik santrallerini kuran, Ermenistan'a hayat veren ama çok eskiyen, çevre sağlığı yönünden tehditler içeren nükleer elektrik santrallerinin sahibi olan Rusya, ben senin ülkenden çıkarsam ışığım bile kalmaz mesajı mı veriyor acaba? Tabii ki normal bir aksaklık olabilir, ona bir şey demeyeceğim ama böyle toplantılarda her şey ne yapılır? Kontrol edilir ve burada bir ülke yöneticisi konuşur ve bunun sonucunda da tabii ki gerekli düzen sağlanır. Ama birçok aksilik peş peşe gelince biz de tabii ki espri yapmadan edemedik. Ruslar o eski nükleer santralleri kurup bak bizim çıkmamızı istiyorsun, yönünü batıya dönüyorsun, çıkarsak elektriğin bile kalmayacak mesajımı. Yani burada Ermenistan çıkmaz da ama Hakan Fidan'ın Türk askeri vurgusu, Türk üssü vurgusu bu sefer en üst perdeden verildi. Evet, Azerbaycan askerleri, şanlı askerler Şuşa'ya özgürlük kattılar. Ama Türk askerinin de tabii ki Şuşa'da olması ve stratejik ve derinlik anlamında mesaj içerecek. Karabağ'ın tekrar Rusların keyfi giriş alanı olmasının önüne geçecek olan büyük bir set olacak olan Türk askeri artık yerleşmeli ve Aliyev buna yanıt vermeli. Bu konuda tabii ki beklentilerimiz ve beklediğimiz cevaplar ne olacak? Bakıp göreceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.